Rüyada yerin aniden çökmesi görmek, hayatınızda beklenmedik bir değişim veya sarsıntının yaklaşmakta olduğunu simgeleyen çok güçlü bir rüyadır. Zemin kayması, kontrolünüz dışında gelişen olayları, ani sürprizleri ve hayatınızdaki dengelerin değişimini temsil eder. Bu rüya genellikle stresli veya belirsiz dönemlerde görülür. Rüya size şunu hatırlatır, her şey kontrolünüzde olmayabilir ama güçlü durmalısınız. Beklenmedik bir gelişme, iş, maddi veya özel hayatınızda ani bir değişim olabilir. Önemli olan, bu durumla nasıl başa çıkacağınızı bilmektir. Aynı zamanda yerin çökmesi, içsel korkularınız ve kaygılarınızın da sembolüdür. Bilinçaltınız, sizi hazırlıksız yakalayabilecek olaylara karşı uyarıyor. Rüya, dikkatli olmanız ve planlı hareket etmeniz gerektiğini anlatır. Manevi açıdan ise bu rüya, hayatınızda eski düzenin yıkıldığını ve yeni bir başlangıca yer açıldığını gösterir. Her çöküş, yeni bir yükselişin habercisidir. Yani, yaşanan sarsıntılar sizi güçlendirecek ve hayatınızın yeni yönünü gösterecektir. Kısacası rüyada yerin aniden çökmesi, beklenmedik değişim, ani sarsıntılar, içsel korkular ve yeni başlangıçlar anlamına gelir. Rüya size şunu söylüyor. Zemin kayabilir ama sen yeniden yükseleceksin.